Gündüz vakti tavuklarına tilki saldırmıştır. Tilkiye sinirlenip kafana takan Kerem Demirel kümesin önünde 4-2 nöbetine başlamıştır. Kendisine hayırlı vazifeler diliyoruz. Mahalle sakinlerimizden Muzaffer Sönmez, yıllardır hayalini kurduğu zenginliğe, enişlerinin ve babasının çıkarmış olduğu sontaja çökmüş ve geçen seneki cacıktan bir şey anlamayan Muzaffer Bey, bu sene sektör değiştirip tütün yetiştirmeye başlamıştır. Ama ne yazık ki kör talih yine yakasını bırakmayıp daha tütünden verim alamadan kolunu çıkarmıştır. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletir, kendisine kurşun döktürmesini tavsiye ediyoruz. Mahallemiz güvenlik işlerinden sorumlu Halil Şener, kuzularının kaşağını temizlemek amacıyla mahalle sakinlerimizden Özkan Şener'e traktörü yanaştırmasını istemiştir. Traktörü yanaştırıp evine inen Özkan Bey, kasa dolduktan sonra kasanın altını temizlemek isteyen Halil Bey traktörü biraz ileri almak isteyince traktörün hakkından gelemeyip Zafer abinin bahçe yapısından aşağı kaçırmıştır. Ve Özkan Bey'in arabasına vurmuştur. Kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Mahallemizin hem esnafı hem de çalgıcısı olan Cengiz Korkmaz'a pontul kayışı alvecek sponsor bulunmaktadır. Bekir tarlasında domates aşısı dikerken pontulu belinde durmayan ve çatalı gözüken Cengiz Bey'e Sütçü Ramazan dayı utancından dolayı damlama borusu dolayıvermiştir. İlanen duyurulur. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.